Ne oldu?
Savcılığa şikayet ettim.
Ha, iyi. Rahatlarız artık. Niye daha önce düşünmedik bak.
Alay etsem. Ama ben onların dilinden konuşmayacağım.
Nece konuşacaksan hazırlan. Geliyor.
Bizi şikayet etmişsin. Karakolda ifade verdik.
Bak kardeşim.
Kardeşin kardeşin değilim lan senin. Şikayetini geri çek yoksa fena olur.
Ne diyorsun sen be? Ne zannediyorsun sen kendini?
Daha önce kartvizitimizi bırakmıştık kaşına gözüne. Ama akıllanmamışsınız anlaşılan.
Böyle sindirmişsiniz insanları. 5-6 kişi. Bir adamın üstüne çullana döve gasp etmişsiniz haklarını. Savcıya söyledim.
O düşük çenenden başlayacağız bu sefer.
Hepiniz şahitsiniz. Eğer kazara başıma bir şey gelirse, her ne olursa, ayağım taşa takılır, kafama saksı düşer. Artık ne olursa siz sorumlusunuz. Tek tek hepinizin adı var savcılıkta.
Bu işler o kadar kolay değil.
Gör bak bakalım kolay mı zor mu? Bu memleketin polisinden, adaletinden daha mı güçlüsünüz siz? Ha?
Kaymakam çocuğu. Kaymakam. Ayrı ayrı uğraşır hepinizle canım.
Bizim en küçük bir eğrimiz büğrümüz yok. Namusumuzla ekmeğimizin peşindeyiz. Şimdi artık gözler üstünüzde. Ha bir de size baksınlar bakalım. Neyiniz var neyiniz yok. İşinizi nasıl yapıyorsunuz? Kanun seviyor musunuz? Yoksa kafanıza göre mi dolanıyorsunuz? E bir baksınlar. Başka şikayetçi olan varsa da gitsin savcı beye. Bundan sonra adam gibi işimize bakalım.
Ne oldu? Yürü. Yürü. Aferin genç. Budur be yolu be.
Dur ya. Çay dökülecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.